Hallo, günaydın. Oh, öncelikle yani bilmiyorum şu anda hangi partı önce koyacağım diye.
Merhaba. Bugün çok böyle güllük gülistanlık bir konuşma ya da video olmayacak. Yani ilk videomda bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Günlük olarak kullanıyorum diye. Ve insan kötü hissedince de günlüğüne yazar. Kedim vefat etmiş yaklaşık bir ay önce. Annemler bana söylememişler. Ben sınava gireceğim işte. Kafamda almasın diye. Bugün öğrendim. Yani hissettiklerimi size anlatamam. Yani ailemden biri ölmüş gibi hissediyorum. O benim ailemden biriydi zaten. Yani hiçbir şeyimiz ayrı gitmezdi onun. <laughs> Çok ciddiyim. Sabah beni uyandırırdı. Birlikte uyurduk. Birlikte yerdik. Yani her şeyi birlikte yapardık onunla. Burada da hep onu çok özlüyorum, çok özlüyorum diyordum. Daha geçenlerde anneme işte artık hissettim mi ne işte dedim, bak kedilere bir şey olursa dedim, siz bana söylememezlik yapıyorsunuz dedim. Sakın dedim benden saklamayın dedim. O da yok falan filan, çok iyiler dedi. Bugün öyle çıkıverdi ağızlarından. Ve bu olay olduktan sonra şöyle bir düşünce de kaplamaya başladı aklımı. Yani evet, yurt dışında yaşam, okul güzel, işte hayat güzel, bilmem ne, tamam cart curt. İşte ne bileyim zorlukları, aileyi özlemek, sevdiklerini özlemek, kültürü özlemek diyoruz her zaman ama işin şöyle bir boyutu da varmış. Yani bu basit bir örnek sadece. Benim kedim de o. Yani benim için çok değerliydi ama bilmiyorum sizin için ne kadar bir şey ifade eder. Evcil hayvanları olan insanlar anlar beni. Yani böyle bir sevdiğinizi, yani bunun olabilme ihtimalinin olduğunu gördüm bugün. Yani ben buradayım, o orada vefat etmiş. Benim bir ay sonra haberim oluyor. Yani ne bileyim orada herhangi böyle bir insan, sevdiğim bir insan, ailemden biri bir şey olsa mesela, ben buradayım. En son ne zaman gördüm? 5 ay önce. 5,5-6 ay önce gördüm en son ve vedalaşmadık bile. Ben kendimi hiç hissetmiyorum şu anda, bunu bilmiyorum. Niye çekiyorum, size paylaşmak istedim.
Şu geçen çektiğim bunu mu ama daha böyle aklı selim bir kafayla konuşmak istediğim için videoyu kestim orada çünkü çok üzgündüm o ara. Ama fikirlerimin değiştiğini söyleyemeyeceğim. Yani anlık üzüntüyle konuştuğum şeyler değildi. Ya bu videoyu şeyle koymayı düşünüyorum bu arada ben. Normalde Instagram'a şey koyuyorum. İşte videoyu paylaştıktan sonra Böyle hani link gibi bir şey bırakıyorum hani izleyin gibisinden. Şu an bunu sadece gerçekten bir kayıt, bir böyle bir günlük sayfası gibi düşünün. Yani o amaçla <laughs> çekiyorum yani izlensin ya da başka bir şey olsun kaygısıyla değil. Bugün karlı bu arada burası. Ben de kursa gidiyorum. Şimdi artık belli bir ayı geçtiğinden kaynaklı mı? Neyden kaynaklı ya da benim hani ilk defa bu kadar uzakta kaldığım ve ekstra yalnız olduğumdan kaynaklı mı bilmiyorum. Yani ne bileyim çünkü bir aileden herhangi biri, bir eş, dost, akraba bir şey yani öyle yakinen yok burada. Ve bu durum beni çok bunalttığını düşünüyorum. Ya da uzun süre kaldığım için de olabilir ve ekstra yani bilmiyorum. İlk başlarda hep bahsediyordum hani bir şey olduğunda bahsedeceğim, bir şey olduğunda bahsedeceğim hani alışamadığımda hani ne zaman şey olacak bilmiyorum ama tam böyle insanların bahsettiği gibi böyle bir yalnızlık, işte çok kötüyüm, arkadaşım yok falan filan gibi bir durum değil ama insan belli bir süre sonra böyle ortada bir sebep olmamasına rağmen bile böyle bir ay yer kayıyor. Böyle bir yalnızlık hissediyor. Böyle ağlıyorsun, ediyorsun, üzülüyorsun ama böyle neye üzüldüğünü bile bilmiyorsun. Ve son zamanda böyle düzenimde de çok ciddi bozukluklar olmaya başladı. Bir aydır falan hiçbir şekilde hiçbir şeye yetişemiyorum. Hiçbir şeyin, şu araba geçsin. Hiçbir şey planlayamıyorum. Yani böyle günüm sanki 5 saatmiş gibi geçiyor. Yapmam gereken hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şeyi zamanında yetiştiremiyorum. Hiçbir şeyi zamanlayamıyorum. Bölemiyorum. Yani bunun ben artık böyle bir geç kalma, erteleme gibi bir şey geçtim. Benim şu anki bu bunalmışlık durumundan kaynaklandığını düşünüyorum şahsen. Ama bilemeyeceğim tabii ki. Öyle bir ne zamandır da video atmıyordum. Bunu paylaşmak istedim o yüzden. En son videomda da şey demiştim yalnız işte sınav açıklanana kadar işte daha video atarım işte çok geç oldu falan filan. Bugün ayın 24'ü bu arada. Sınava gireli tam bir ay oldu. Sınavım inşallah açıklanacak bu arada. Sınav daha açıklanmadı. <laughs> Teorik olarak açıklanmadan önce attım ama 2-3 güne açıklanır büyük ihtimalle sınavım. Ondan da bahsederim. Ama bilmiyorum yani. Kursa da geldim bu arada.
Şimdi bir gireyim. Daha konuşuruz. Bu video böyle <laughs> konuşma videosu. <laughs> Öyle gezmesiz, tozmasız. <laughs> Merhaba, şimdi kurstan çıktım. Bu Martin bu arada. Say hi to my YouTube channel.
Evet.
Biz Martin'le her gün birlikte yürüyoruz Hauptbahnhof'a. O da trenle gidiyor çünkü. Bu arada ne söyleyeceğim size? Ay beni anlamıyor şu anda. <laughs> Sınavı geçmişim. Gelirken söyledim ya, sabahtan çıkarken, ay yukarı çıkarken dedim işte sınavı işte belli olmadı, açıklanmadı falan. Öğlen gittik. Sınavı geçmişim. Martin de geçmiş. I said he passed exam too.
Okay.
<laughs> So, ha bu kadar. Ay diller karıştı. Hauptbahnhof'a gidiyoruz, eve gideceğim. Ay başını sonunu nereye koyacağımı da bilmiyorum şu anda. Yani montaj kısmını düşünüyorum bir taraftan. Hangi kısmı başa koyacağım? Hepsinde merhaba dedim. <laughs> Bu videoda bir 4-5 kere bir halo merhaba bir şey duyacaksınız ve hepsi farklı modlarda olacak büyük ihtimalle. Şu an en yüksek modumdasınız çünkü güzel bir haber aldım bu öğleden sonra. Şu ana kadarki videolarımda bardağın hep dolu tarafından bahsettim ve hep o mentalitede olmaya çalışan bir insanım aslında. Yani bir şekilde kendi... Şarjım bitti şimdi de. Evren diyor ki çekme o videoyu Perisa. Çekeceğim, hayır. Ben her şeyle paylaşmak istiyorum. Her şeyle paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar bardağın hep içecek aldım orada, kusura bakmayın karşınızda ama şu ana kadar bardağın hep dolu tarafından bahsettim size. Boş kısmını hissettiğimde de aktaracağım dedim. Hissediyorum şu anda. Her şeyi böyle bütün çıplaklığıyla denir ya, <laughs> bütün şeffaflığıyla aktarmak, bahsetmek istiyorum. Videolardan ya da ne bileyim sosyal medya hesaplarımı takip ediyorsanız bilmiyorum. Ne kadar böyle toz pembe mi görünüyor, güzel mi görünüyor, nasıl oluyor bilmiyorum şahsen. Ama mesela arkadaşlarımla konuştuğumda her zaman bana işte o işte geziyorsun, her şey çok iyi görünüyor, Perisa iyi götürüyorsun falan filan. Hep bu tarz yorumlar alıyorum. Beni bir taraftan mutlu da ediyor, motive ediyor. Diyorum ha hani böyle görünüyor galiba ama böyle bir içime dönüp baktığımda özellikle son zamanlarda bunu hissedemediğimi fark ettim ve bu benim hayatıma da aşırı derecede yansıyor. Üstüne kedimin vefatı ve 6 ay yani yarım yıldır buradayım ve bilmiyorum. Gerçi ki herkesin şeyi kendine fazla. Belki çok daha uzun süre böyle ayrı yaşayan, çok daha farklı deneyimleri olan insanlar olabilir ama ben kendi çapımda değerlendiriyorum. Benim çapımda büyük bir şey bu. Bu arada şöyle tabloma da bakın çıtırdan. Bu daha bitmedi ama çok güzel olacak bittiğinde. Bunu da online yapıyoruz bir taraftan. Online resim dersi alıyorum. Portfolyoma birkaç resim güncelleme yapmaya karar verdim. Böyle bir seri, böyle bir koleksiyon halinde. Bu tablodan yola çıkarak ama bunun daha çok işi var ve şu an ışıktan farklı görünüyor. Bu sarı normalde. Konumuza dönelim.
Böyle buraya gelmeyi düşünenlere, buraya ya da herhangi bir yere, farklı şehre bile olabilir ya Türkiye içerisinde. Ana tema burada yalnız başına, yalnız hayata ve ekstra yurt dışına taşınmak isteyenlere, yeni kültüre, yalnız biçimde genç yaşta alışmaya çalışmak ve bunun bize olan, bana olan etkileri. Yani şu an mutlu mesut anlattığıma bakmayın, benim mizacım böyle. Ben bir haftadır gerçekten perişan durumdayım. Kedim vefat etti, Allah rahmet eylesin. O durum beni zaten çok sarstı ve dedim ben bir video çekeyim artık, böyle bir konuşayım. Bir konuşmaya ihtiyacım var gerçekten. Yani burayla konuşurken sanki kendimi böyle Türkiye'den bir arkadaşımla konuşuyormuş gibi hissediyorum. Türkiye'den arkadaşlarımla tabii ki sürekli görüntülü konuşuyoruz. Onları da çok özledim bu arada ama yani bir karşılıklı oturmaya, böyle bir yüz yüze bir şey sohbet muhabbet etmeye benzemiyor tabii. Uzun da süre oldu ve böyle içimi boşaltıyor gibi hissediyorum ve bana iyi geliyor. Kedimin vefatıyla birlikte aklımda böyle bazı toksik fikirler, düşünceler oluşmaya başladı. Hiç iyi düşünceler değil bunlar aslında yani benim açımdan. Yani kendimi geriyorum böyle ama yani ben buradayım ve ben buradayken hayat durmuyor. Bir taraftan benim sevdiklerimin, ailemin, çevremin de hayatı devam ediyor ve ben onlardan uzakta olarak devam ediyor. Ve bir şeyler devam ederken ben bu gelişmelere, olanlara hakim değilim. Özel günlerde hep uzaktayım. Yani karşılıklı bir çay içerken uzaktayım, kahvaltı ederken uzaktayım, onlar üzgünken uzaktayım, mutluyken uzaktayım. Her zaman uzaktayım. Ve yani tercih ettiğim hayattan kaynaklı bu ömür boyu demeyelim ama uzunca bir süre böyle olacak galiba. <laughs> Bunlara bu arada olumsuzluk demek istemiyorum. Yani zorlandığım kısımlar diyelim. Zorlandığınız kısımlar deyin eğer böyle bir durum içerisindeyseniz. Çünkü çok şükür ya yine sağlıklıyız, her şey yolunda. İstediğimiz hayata ulaşmak için bir adım attık ve güzel bir adım yani bu. Bilmiyorum, dil kursu alıyorsanız, belki dil kursu alıyorsunuz. Yani belki önceden hayal ettiğiniz yaşantıyı şu anda yaşıyorsunuz ve şu an farkında bile değilsiniz, şükretmiyorsunuz. Ben geçen gün bunu da düşündüm mesela. Bundan 2 sene önce mesela şu an olduğum durumda ya Perisa, hani yurt dışında yaşayacaksın, dil okuluna gideceksin, bir taraftan işin de olacak ayrı. Kendi hayatını kurmaya başlayacaksın yavaş yavaş, ne bileyim ehliyetin olacak. <laughs> Burada ehliyetim yok bu arada ama Türkiye'de aldım.
Yani güzel güzel olurdu yani, derdim ya aferin ya Perisa, helal kız derdim. İyi olurdu yani. Ve şu anda da durumu böyle pozitifleştirmek mi denir? Benim Türkçem iyice bozuldu ya. <laughs> Arada yani böyle bazı cümleleri kurarken bazı kelimelerin yerlerini karıştırıyorum ve geçen gün ne dedim <laughs> biliyor musunuz? Videonun bir kısmında var ya, arkadaşım Martin. Martin benim sınıftan arkadaşım bu arada. Almanca kursumdan. Onunla yine yürüyorduk Hauptbahnhof'a. Bir sayı söyleyecektim. 25 mi ne diyecektim. İngilizce konuşuyoruz biz onunla normalde. Arada böyle Almanca kelime, böyle Almanca İngilizce karışık böyle saçma sapan bir dil konuşuyoruz <laughs> onunla. 25 diyecektim. Yani 25. Yani 25. İngilizce'de böyle. Türkçe'de de böyle 25. Almanca'da ters yani böyle. 25. Ay ben demeyeyim mi çocuğa? <laughs> 5 and 20. <laughs> Ay iyice karıştı. Bu arada ay ben bugün konuları çok karıştırdım ya. Ay bir maşallahınızı alırım. A2 sınavını geçmişim. Bununla ilgili ayrı bir video da çekeceğim ama ay ne kadar gerilmiştim. Son videomda bahsettim. Böyle bir aksaklıklar, bir şeyler geldi başıma. A2 sınavını geçmişim. Bugün o kadar mutlu oldum ki o yüzden bu videoyu bile çekecek enerjim var o yüzden şu anda. Neyse diller miller karıştı ama bunlar şu an tatlı şeyler bence. Karışsın ve öğreniyorum işte yavaş yavaş. Bilmiyorum bu bir bahane mi şu anda? Kendimce bahane mi üretiyorum ya da bilmiyorum. Böyle bir kendimi fiziksel olarak, mental değil gerçekten fiziksel olarak böyle bir sürekli baş ağrısı, fiziksel yorgunluk, bıkkınlık, böyle bir hiçbir şey yapmak istememe arzusu var son zamanlarda üstümde. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Ben psikolog değilim. Bu konuyla ilgili bir fikrim de yok. Yani bir araştırmam da yok. Ama gerçekten böyle fiziksel olarak da böyle bir baygınlık, böyle bezmişlik hissediyorum. Böyle bir erteleme problemim var son zamanda. Hiçbir şeyi böyle zamanında yetiştiremiyorum. Kimi zaman yapamıyorum bile. Ayrıyeten bende böyle bir obsesif bozukluk gibi bir şey var. Yani böyle bir, nasıl desek, yani bir şey tam olmadan onu yapmak istemiyorum. Bu benim branşımdan da kaynaklanıyor olabilir, resimden kaynaklı. Mesela şöyle düşünün. Ders çalışacağım. Ders çalışmaya ortam uygun olana kadar canım ders çalışmak istemiyor. Ne bileyim, halı mı süpürülecek? Halıyı süpürmeden Perisa yok. Ders çalışamazsın.
Ya da susadın mı? Git su iç öyle. Ya da ne olsun? Makyaj masan mı dağınık? Makyaj masası dağınıkken ders çalışılır mı? Makyaj masanı topla falan. Böyle böyle böyle. Ya da derste konular birbirine karışıyor. İşte neyi nereden başlayacağımı böyle o kaldı bu kaldı falan ve sonuç olarak sıfır çalışma oluyor. Masaya oturuyorum. Böyle bir beyin fırtınası geçiriyorum. Böyle başıma ağrılar giriyor. Ne çalışıyorum ne çalışmıyorum bilmiyorum. Bir şeyler çözüyorum ama <laughs> her şeye rağmen bir ucundan tutuyorum ama bir şekil hallediyorum. Yani resim yapmaya falan da mecalim olmuyor bazen ama vallahi bu işler mecalle bir şeyle olmuyor. O yüzden paşa paşa yapıyorum günün sonunda. Ne kadar zorlanarak yapıyorum orası muamma tabii. Ne kadar saatinde yapıyorum. Bu benim erteleme ya da yapmama durumum benim bedenen etkiliyor. Çünkü ben o şeyi her halükarda yapmam gerekiyor. Çünkü yapmadan mesela rahat uyku da uyuyamıyorum. Dersi saat 10'da yapacağımı 11'de yapıyorum mesela. Geç yatmak zorunda kalıyorum gibi. Herkes bir klasik bahseder yani. Ben videolar çok izledim buraya gelmeden önce. Ve gelme planım olduğu zaman da çok izledim. İşte ilk sene çöp geçiyor. İlk sene rezil geçiyor. Depresyona gireceksiniz falan filan. <laughs> Evet. Evet. Ama hepsi evet değil. Şöyle evet. Evet. Depresyonumsu bir şey yaşıyorsunuz gerçekten. Ama hepimiz insanız ve bu çok doğal bir şey yani. Kimi yani bir yerden bir yere alıp yalnız başına genç bir yaşta farklı bir ülkeye, farklı bir dile atsanız yani farklı şehre gittiğinizde bile böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Farklı ülkede ne yaşarsınız <laughs> yani siz düşünün artık. O yüzden bu kısmına nispeten katılıyorum ama çöp geçme kısmına asla katılmıyorum. Gerçekten böyle alışana kadar işte böyle çöp gibi geçiyor, çok kötü geçiyor. Ben bu kısmına şahsen kendi adıma katılmıyorum. Biraz da sosyallik kısmından bahsedeyim. Bu konu da çok merak edilen, çok böyle sorulan bir konu. İşte orada nasıl, işte herkes çok mu yalnız, herkes çok mu asosyal, bilmem ne, çok sıkılacağız. Öyle bir şey yok. Bunu açık açık söyleyebilirim. Belki benim kişiliğimden de kaynaklı olabilir. Ben burada öyle arkadaşsal bakımdan bir yalnızlık çekmiyorum. Ben şu an böyle bir çekiyorsam da çektiğim yalnızlık mental yalnızlıktır diyebilirim. Yani bu benim kendi içimde olan bir problem. Yoksa arkadaş olarak şu an arkadaşlarım var ve arkadaşlarım olmasa bile bilmiyorum kendinizle ne kadar vakit geçirmeyi seviyorsunuz ama ben kendim vakit geçirmeyi çok seven bir insanım. Ne bileyim, benim için mesela dışarı çıkmak için yanımda birine ihtiyacım yok. Defterimi alıyorum mesela, defterimi alıyorum, su alıyorum yanıma, boyalarımı alıyorum. Gidiyorum bir kafeye mesela, oturuyorum, resim çiziyorum. Bazen insanları çiziyorum. Böyle de sosyalleşiyorum bu arada. İnsanları çiziyorum mesela, işte çizdiğim insan geliyor, işte soruyor, aa nasıl falan filan, işte onunla sohbet muhabbet. Sonrasında kurstan da arkadaşlarım var. Onlarla da sohbet ediyorum. İşte Kurstan yürüyoruz birlikte. Bazen yemeğe çıkıyoruz direkt böyle kurs olarak. Ve aynı şekilde Türkiye'den de arkadaşlarımla ve ailemle de sürekli görüntülü konuşuyorum. Yeni arkadaşlar ediniyorum ve sosyallik açısından hiçbir sıkıntı çektiğimi söyleyemeyeceğim. Şu ana kadar böyle soğuk, asosyal birisiyle ben şahsen karşılaşmadım. Ben bu konuda yani kimse üstüne alınmasın. Ben kimseye böyle Nemrut falan <laughs> demek istemiyorum ama bence enerji enerjiyi çekiyor. Gerçekten siz böyle pozitif enerjili biriyseniz, güler yüzlü biriyseniz karşınızdaki de size aynı şekilde geliyor. Ben bunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Ayrıyeten hiç kimse gelmese bile kendi adıma konuşuyorum. Sizi gerçekten bilemeyeceğim. Kendi adıma burada müzelere gidiyorum, resim yapıyorum. Bazen kendi kendime yemeğe çıkıyorum. Benim Türkiye tatiline ihtiyacım var galiba. Biraz ailemi, arkadaşlarımı, bir şehrimi, bir ülkemi görmeye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum ve bu sıkıntılı durumun bir nebze hafifleyeceğini, zamanla da geçeceğini düşünüyorum. Bir kafamı resetledikten sonra. Şu anda iyiyim diyebilirim nispeten bu haftaya göre. Ben bu videoyu haftanın başında açtım. O ağlayan kısımda biraz kötüydüm. Biraz değil, bayağı kötüydüm bu arada. Yani o videoyu da niye çektim bilmiyorum o anda ama yani insanın konuşacak kimsesi yok gerçekten. <laughs> Biraz böyle şey gibi oldu. Acitasyonumsu oldu ama insan böyle bazen, ben yapıyorum bunu. Şimdi annem babam da izliyorsa anneciğim babacığım şey yapmayın. Ya üzülmeyin. Ben siz üzülmeyin diye yapıyorum. Mesela bazen gerçekten kendim çok kötü hissettiğim zamanlar oluyor ama bunu açıp telefonda bir arkadaşımla ya da aile üyesiyle konuşmak istemiyorum. Çünkü karşımdakini de üzeceğimi düşünüyorum böyle konuştuğum zaman. O yüzden kendi çapımda halletmeye çalışıyorum bir takım şeyleri. Ve hallettikten sonra da arıyorum ve konuşuyoruz. Bugün ilk defa bu arada annemlerle konuştuk kaç gün sonra. Bir hafta falan böyle bir kendime gelmeye bekledim. Zaten kursa da çok kötü durumda gittim. Ben normalde çok süslü bir insanımdır. Ne bileyim kirpiğimi, makyajımı, işte küpemi falan eksik etmem. Bak kirpik makyaj olmasa bile küpem fix olur. Küpesiz hiçbir yere çıkmam. Küpe bile takmadım. O kadar diyeyim. O kadar kötüydü. <laughs> Ama düzeltiyorum. Kendime geliyorum. Düzenimi de oturtursam inşallah her şey yoluna girecek diye düşünüyorum. Çok da konuştum.
Bu arada bu TELC sınavı ile ilgili ayrı bir video da çekeceğim. Yani bana ekstra sormak istediğiniz bir şey varsa aşağı sorabilirsiniz. Bu biraz böyle içdökme videosu gibi oldu. Bilgilendirme ıvır zıvır değil. Bildiğiniz içdökme videosu oldu. Bilmiyorum izlerken ne kadar keyif alırsınız ama ben çekerken her seferinde çok söylüyorum. Ben çok keyif alıyorum bunları çekerken. O yüzden beğenseniz de olur, izleseniz de olur, izlemeseniz de olur. Ben çok seviniyorum bunları izlerken. Sonra açıp izliyorum bu arada kendim arada. Bu videoda bu kadar olsun o zaman. Daha da konuyu uzatmaya gerek yok. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bu arada son konu olsun bu da. Ay siz ne kadar tatlı yorumlar yapıyorsunuz bana ya. Gerçekten arada böyle o kadar tatlı yorumlar geliyor ki. Hanımefendinin adını hatırlamıyorum şu anda ama tam böyle Fırfır'ın vefat ettiği günlerde bir yorum gördüm. 2 tane yorum yazmış hatta. İsminizi gerçekten hatırlamıyorum. Lütfen aşağı yorum yazın benim deyin. Beni o kadar mutlu ettiniz ki. Yani yazdığınız yorum beni o an o kadar mutlu etti ki. Dedim bir video atayım. Gerçekten bu video sizin için. <laughs> Hanımefendi kim yazdıysa o yorumu. Hatta Instagram'dan da eklemişsiniz sonra. Bu videoyu sizin için çekiyorum şu anda. Beni çok motive ettiniz çünkü o zaman ve beni gerçekten çok mutlu ettiniz. Yorumlarınız, mesajlarınız beni çok mutlu ve motive ediyor. Çok teşekkür ederim. İçeriklerimi beğeniyorsanız ve devamını izlemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Tschüss.